Samsun ve ilçelerinde bir bankanın çok sayıda A T M'sine kart kopyalama cihazı takıp banka kartlarını kopyalayarak dolandırıcılık yaptıkları iddia edilen iki kişi İstanbul'da yakalandı. Edinilen bilgiye göre dolandırıcıların Kurban Bayramı ve öncesinde Samsun merkez ve ilçelerinde bulunan bir kamu bankasına ait A T M'lere özel düzenek yerleştirerek banka kartlarını kopyaladıkları ortaya çıktı. Olayla ilgili başlatılan soruşturma kapsamında yüzlerce kişinin banka kartlarını kopyalayarak birçok vatandaşın hesaplarından para çeken dolandırıcılar yapılan takip sonucu İstanbul'da yakalanarak gözaltına alındı. Gözaltına alınan iki şüpheli Samsun'a getirilerek adliyeye sevk edildi.